Evet arkadaşlar, bugün sizinle bir şey ne bir Grow a Garden'la benim şeyin Steal a Brainrot'un bir oyun oynayacaktık da çok donuyor, ben bir geri deneyeceğim. Hiperle mi sıkıldım ama deneyeceğim bakayım. O oyun yeni oyun beyler. Yeni bir oyuna benziyor. Birazdan beyler arkada gireceğiz. Arkada oynayacağız. Arka videosu da çekeceğiz. Herkes beyler şu an bir brain uçağı oynuyor. Bir brain uçağı artık sıkmıyor. Artık ona girmeyeceğim. Çok güzel değil. Saldım onu ben. Ne yapıyorsa yapsın bana. Ne değil artık. Oyun bok gibi oldu ya. Oyunu güncelleme güncelleme böyle bok gibi ettiler. Kardeşim yeni oyunlara gireceksin işte. Öyle de hallediyorsun baba. Veya Hollanda'yı ben ne ara kullandım am. Polonya ne oğlum? Ve Amerika Birleşik Devletleri ne am? Ha, Türkiye'de çe- çekiliyormuş. Otomatik kaçma koydum. Bu sefer daha da bok gibi oldu. Ya ben şu gaming'ı devre dışı bırakalım ya. Ya ben bana şöyle ben şu gaming'ı nasıl şey yapacağım, devre dışı bırakacağım. Bıktım şu an bile bir girmekten ya. Bok gibi bir şey şu an. Yani. Sevmiyorum. Orada bir araba diye de bir yer var. Ona bakacağız şimdi ama şu an. Bitler versus. Brain versus.
Bir uyku ver derviş.
Baba anne.
Derviş.
Neyse beyler.
Oyuna gelme ya. Aa, bir de beyler şey yapmayı düşünüyorum. Ee, eğer gelirseniz herkese ilk game'de ilk game oynamak istiyorum. Şimdi daha iyi gibi. Böyle bir şey var. Bu ne oldu? Yüklendi beyler. Şimdi ne yapacağız şimdi anlamadım ben. Aa, burada şey var. Ha geliyor. Böyle, böyle bizim bitkilerimiz şey yapıyor. Öldürüyor, tamam. Ben şu an koyuyorum bitkiyi, tamam. Aa, burada. Burada kaktüs tohumu. İki tane kaktüs koydum mesela. Buna Nobini Pizzanini geliyor. Bu ne işe yarıyor? Bunu ne yapacağız? Böyle böyle yani buradan da para kasabiliyoruz. Hmm, bak güzelmiş ha. <laughs> Çok güzel beyler. Çaylak bana. Alessio, Alessio. Alessio, Alessio, Alessio. Bu, bunu var ya yendik mi ne? Ne fazla para verir var ya. Öl, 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 öl. Lütfen öl, öl, öl. Alessio öldü beyler. Alessio aldık. Alessio aldık. yüz on dokuz kilogram Alessio beyler. elli kilogram. elli milyon veriyor saniyede. Bilmiyorum. Bilmiyorum be. Burada iki yüz var. Aa, bu ne lan? Aa, Bandito Bobito. Oğlum bunun altı K canı var ya. Biz bunu nasıl dövelim? Ha, pet falan verebiliyor muyuz? Ben pet vereceğim bu adam.
Please be. Hmm, altmış bir milyon veren buraya nasıl var oğlum? Alessio. Alessio çok iyi değil ya. Bu adamın nasıl? Bu adamın gör. Please pet. Yılmaz kuvvetesi sonu. Please be. Want to give. Hmm. Orca, please. Hmm. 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 Oğlum Bana veriyormuş. Hmm, hmm, hmm. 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 Okay. Give me. Hmm.